Hoş geldiniz. Evet, Azov taburundan iadeler gerçekleşmiş. Azov taburundan Ukrayna'ya yapılan anlaşmalar gereği Türkiye'de olması gereken Rusya'nın iade ettiği Azov taburunun askerleri Ankara'dan, evet Ankara'dan ne olmuş? Ukrayna'ya iade edilmiş. Kremlin ateş püskürüyor. Yapılan anlaşmanın ihlali diye. Biz de Kremlin'e diyelim ki Tel Rifat'ta ne yapıyorsun? Sen Tel Rifat'ta Türkiye'nin altını oymaya çalışıyorsun. Sana gerçekten Türkiye'nin cevabı az bile. Rusya İdlib'i bombaladığını unutmadık. Evet Rusya, bunun bedelini ödeyeceksin. Evet, Zelenski'nin ziyaretinde Ukrayna'ya teslim edildi Azov askerleri. Ukrayna ile Türkiye'nin de ilişkileri var. Komşu bir ülke. Özellikle Rusya'nın da bu yönde yapılan anlaşmalara hiç uymadığını da bilelim. Yani kendi anlaşmalara uymayan, Karabağ'daki anlaşmada yaptığı evet ihaneti bildiğimiz Rusya, Zengezur'u açmayarak hangi anlaşmaya uydu? Şimdi de gelmiş bu askerlerin iadesinden dolayı Türkiye'ye tepki gösteriyorlar. Yani ne yaparsa yapsınlar, Rusya anlaşmalara uymayan ve sorunlu bir ülke. Ama bir yandan da özellikle Azov askerlerini burada evet Zelenski'ye vererek Türkiye Batı ile Rusya arasındaki dengeyi de gözetmiş oluyor. Yani Ukrayna yönünde çok negatif davrandığımızda bu denge bozulacak. Böylelikle bir denge sağlanıyor ve Rusya'ya şu mesaj iletiliyor. Sen hangi anlaşmaya uydun be Rusya? Rusya demiş ki yapılan anlaşmalara göre savaşın bitimine kadar Türkiye'de kalmaları gerekiyordu. Ne yapacağız? Bunları mı besleyeceğiz? Örneğin 10 yıl savaştın. Biz bunları mı besleyeceğiz 10 yıl boyunca? Yani demek istiyoruz ki Türkiye duruşunu gösterdi. Türkiye burada Rusya'nın tabii ki her dediğini harfiyen uygulayan, yani anlaşmalara hep biz uyan, Rusya bozan taraf olarak kalacak mıydı? Hayır tabii ki de. Biz de gerektiğinde milli menfaatlerimiz ve çıkarlarımız için böyle durumlara imza atarız. Türkiye serbest bıraktı. Ya bundan sonra ne olacak? Bu Azov askerleri cepheye gidecek. Gelip evde oturacak halleri yok. Gidip Ruslarla savaşacaklar. Ruslarla mücadele edecekler. Olay bu.
Kremlin'in sarı çocuğu tepki göstermiş. İşte Türkiye'yi baskı altına aldılar. Türkiye'ye çok büyük baskı var diye NATO zirvesi öncesi. Türkiye'de özellikle NATO zirvesi öncesi böyle ataklarla İsveç yönündeki baskıların önünü almaya çalışıyor. Çünkü ABD Dışişleri Bakanı işi gücü yok, devamlı Türkiye'yi arıyor. Devamlı Hakan Fidan'ı arıyor, ağzının payını alıyor. Yani Blinken hem suçlu hem güçlü. Bu görüntüler onları rahatsız etti. Bu görüntüler tabii ki onları rahatsız etti. Özellikle Kremlin'i rahatsız etti. Çünkü Kremlin'in özellikle korkulu rüyası şu. Bahmut'ta olanlar, evet Bahmut'ta olanlar da bu Azov taburunun özellikle önemli kilit isimlerinin Bahmut'ta askerlerin başına geçmesi. Yani şu anda epey bir beslendiler, epey bir dinlendiler. Bundan sonraki süreçte neler olacak göreceğiz. Ama bir şey var ki bundan sonraki adımlar çok çetin olacak. Yani Ukrayna ya masada barışa yanaşacak ya da gerçekten önemli ve kuvvetli bir savaş daha yaşanacak. Büyük kayıplar yaşanacak. Kısa vadede bir başarı, bir devletin hükmen ben galibim demesi zor gibi. Ama şu var ki özellikle son dönemde, özellikle Erdoğan'ın çabaları, Rusya'nın ve Ukrayna'daki durumunda tabii ki etkisiyle bir ateşkes olabilir mi? Ağustos'ta Putin'in Türkiye'ye gelmesiyle bu durum ivme kazansa da Zelenski'nin ipi Washington'un ve Londra'nın elinde. Yani bu iş ne kadar sürecek? Ukrayna içi dengeler, Ukrayna'nın olası bir tükenmişliği bu yönde bir barışı tetikleyebilir. Çünkü insan kaybı çok yaşadılar. Bunun yanında çok sayıda teçhizat kaybı var. Rusya ise bu savaşta oldukça yoruldu ve gerçekten yıprandı. Putin özellikle kendi birliklerinden, yani Wagner'inden aldığı darbeden sonra eskisi gibi sağlıklı düşünemiyor. Yani şöyle bir durum atabilir. Artık geri adım atıyoruz diyebilir. Çünkü artık bu tarihten sonra önemli ve kırılma yaşadı Rusya. Çok zayıf bir duruş gösterdi. Bunun sonucunda da neler yaşayacak bilmiyoruz. Evet, bir film karesi değil bunlar. Bir film karesi değil. Bir Azov taburunun şu anda Zelenski'ye kavuşması. Bir film artisti de olan Zelenski filmlerdeki o repliklerini yapıyor. Duygusal bir bakış atıyor. Ağır çekimle verilen videoda Azov taburunun, evet, askerlerinin şu anda indiği görülüyor. Evet, Azov taburunun askerlerine onları kurtardım edasıyla yaklaşıyor Zelenski. Sizi almaya geldim diye. Gördüğünüz gibi çok bastırmış. Azov askerlerinin alınması için çok bastırmış. Yani demem odur ki şu anda Azov taburunun şu anda Rusya, evet, yapılan anlaşma gereği Türkiye'de kalması beklenen bu askerlerin de şu anda cepheye sürüleceği kesinleşti. Yani bunlar artık Bahmut ve civarında çok çetin bir şekilde savaşa girecekler. Rus askerleri savaşa. Bu şov Zelenski'ye gerçekten iyi geldi. Yani buradaki şovla psikolojik bir atak gerçekleştirdiler.
Evet, bir nevi Ukrayna'da ve Batı'da çok ses getiren Azov taburunun burada evet kurtuluş hikayesi özellikle onlara önemli bir kuvvet verdi. Bu karşılama aslında Rusya'ya da şu mesaj: Ben çantada keklik bir komşun değilim. Sen güneyimde terörle işbirliği yapıyorsun. Sen PKK'nın kucağındasın, PKK'da senin kucağında. Amerika Birleşik Devletleri ile Suriye'de ortaksın. Bana gelip burada ahkam kesemezsin. Karabağ Savaşı'ndaki anlaşmalara uymadın. Zengezur'a yolu açmadın. Silahlandırmayacağın Ermenileri silahlandırdın. Türkiye ile yaptığın hangi anlaşmaya uydun? Yani Suriye'de yapılan anlaşmaların hangisine uydun be Rusya? Yani burada gelip Türkiye'ye ahkam kesemezler. Burada gelip Türkiye'ye tabii ki belli yönlerden angajman uygulayamazlar. Demek istediğim husus şu. Artık bu süreçten sonra olacaklar, bu süreçten sonra yapılacaklar belli. Bu tarihten sonra TÜRKİYE çok kararlı bir şekilde, etkili bir şekilde ataklarını gerçekleştirecek. TÜRKİYE özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki barışın tesisinde önemli ve kilit rol oynayacak. Bu yapılan adımlarda tabii ki Rusya ve Ukrayna arasında denge gözetiliyor. Burada da tabii ki bir denge gözetiliyor. Rusya ve Ukrayna arasında yapılan bu adımlarda TÜRKİYE Batı'dan ve Rusya'dan belli adımları gerçekleştiriyor. Şu anda Bahmut'ta yapılacak bir harekatta bu askerler kullanılacak, tekrar söylüyorum. Yani adımlar atılacak. Bundan sonraki süreç çok çetin geçecek. Gördüğünüz gibi Ukrayna'ya ulaşmaları ve Ukrayna'daki karşılamaları da ayrı bir tabii ki enstantane. Yani demem odur ki büyük bir adım atıldı. Burada Batı'ya şu dendi. Biz, evet biz kimseyi değiliz. Biz çıkarlarımız için davranmayı biliriz. Biz güçlüyüz, biz eminiz. Evet değerli izleyenler, şu anda Azov taburunun askerlerini bıraktık. Çıldırdı Rusya. Çıldırdı resmen. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Biz de diyoruz ki Rusya'ya akıllı ol, anlaşmalara uy, bize anlaşma, olayı lafma etme artık. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma beğen atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.